Klişe bence gayet hoş.
Görkem, kendimi çok kötü hissettim. Şu an oluyor ya bazı evlerde işte görünüyor dışarıdan büyük gelinlikli fotoğrafları asılıyor.
Niye kötü hissettin?
Ay şu an olmak istemediğim an, bunları geri götür. Çok kötü oldum.
Hayır.
Bak cız etti şu an bir içim.
Ya sen de var ya.
Bir hayır, bunu ne?
Çok tatlı.
Bu ne alaka ya? Bu ne?
Bu Aynur.
Ay beni tek koyacaklar sandım.
Ben yaptırdım bunu. Her şeyi desen Evet.
Sen bunu sen mi seçtin? Görkem neden tek beni yaptırmadın?
Niye tek sen olasın? Buraya bakınca sen, buraya bakınca ben. Şöyle düşüyor.
Görkem kalbim bir şey oldu şu anda.
Aşık oldum tamam hadi.
Çarpıntım başladı.
Niye bunun şey diye düşünüyorum? Kalp gibi düşünüyorum.
Ya hayır şu an çok komik.
Bak bir taraf bu, bir taraf bu.
O şeylere benziyor aynı.
Neylere benziyor?
Ya o işte o fotoğraf asan ailelerin evi gibi kötü bir yani.
Ya abarttın sen de ya. Sanki şeyiz, evliyiz. Olabilir böyle şeyler. Gayet hoş, komik.
Lan çocuk ne güzel düşünmüş almış.
Anı.
<laughs>
Kanka çocuk düşünmüş de aldığı kişiye bir bak bakayım.
Bak bir gün aşklar biter, hatıralar kalır.
Tamam. Kurt bile daha iyiydi. Sandım ki beni tek yaptırdı.
Aa, çok çok moralim bozdun ama şu an.
Ne?
Çok moralim bozdun bu lafla.
Hayır aklıma direkt o evler geldi bir an. Büyük aile fotoğrafları olan.
Onu da çekiliriz asarız. <laughs> Şaka yapıyorum. Şaka. Komik böyle şeyler geliyor bana. O aile fotoğrafları da komik.
Komik işte yani. Ama teşekkür ederim.
Altına bu arada küçük bir fular almıştım sana.
Evet. Bakayım. Şeyin şokundan şey olamadım. Teşekkür ederim Görkem.
Dedim işte.
Ya ben çok leopar sevmem. Ama
Hani benim mendilimi demişti ya, bu da hadi senin mendilin olsun dedim.
ya fular mendil mi yapacağım şimdi?
Ya mendil takamayacağın için fular en uygun olan ne?
Ha tamam. Evet doğru. Çok teşekkür ederim.
Yani
Aşkım.
Berke'nin hediyesi çok değerli arkadaşlar.
yok be.
Gözümle gördüm, çok değerli bir hediye.
Güzel güzel ya.
Ay, acaba ne aldı?
Göster bakalım.
Evet, Berke sonunda.
Çok kıştırma. Şey, harbi elim titriyor ama.
Evet, bakayım o ne, yakından görmemiz lazım.
Ay sakin ol.
Tamam.
Belki.
Sakin.
Elmas, elmas.
Belki bugün çok heyecanlı.
Yo, hiç de heyecanlı değil kardeşimiz.
Bence diğer taraf.
Yo, tamam.
Daha mı dar yapsam acaba?
Biraz daha küçültürüz onu.
Teşekkür ederim.
Evet, sırada Aynur'un hediyesini alalım.
Hiç önemli değil.
Merakla bekliyoruz.
Tam şeyin değeriyle birebir olan bir hediye Aynur'dan geldi.
Ama biraz büyük.
Biraz küçük mü yapsan acaba?
Tamam, bunu çıkaracağım ben oraya oturduğumuzda.
Tamam.
Ya yet.
Evet, bunu. Teşekkür ederim.
Ben
Hadi bakalım. Kapalı kutumuzdan ne çıkacak?
Murat çok heyecanlısın.
Müthiş bir kazamız alkışlarla.
Belki onu program sonuna kadar giyer, haberin olsun Aynur.
Bir şey diyeceğim.
Bravo.
İki günde bir bunu giyiyorum artık.
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Melekli tişörte veda
Sıra bizde.
Alkışlarla uğurluyoruz.
ediyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet, sırada Dilhan çiftimiz Oğuzhan Çengel.
Bu da tek başına bir şey değil de yani hani güzel yine.
Aynen ne alayım işte ben anlamıyorum.
Bu daha iyi, bu daha güzel.
Tek başına bir şey değil derken nesi lazım bunun da? Söyle onu da alayım.
Charm ne?
Nesi lazım?
Bardaklar ne için?
<laughs> Teşekkür ederim.
Seti mi? Ha?
Yok benim teşekkür
Ay ben hiç durmuyor bunlar.
Setini alayım yoksa.
ederim. Var.
Hediye dedim ama orada var 8 tane yuvarlaklı yuvarlaklı set vardı. Onu yok yok çok yılbaşı. Olsun.
Bu da güzel, sade ve parlak.
Yok yani tatlı tatlı.
Benim vardı zaten.
Aynısı mı?
Gümüşlü, mavili.
Bas be. Aynen.